İzleyek bakalım. Doğum günüm için göndermiş arkadaşlar. Ben size takip ediyorum.
Tamam abi.
Bu şarkıyı ben Solist Bey ve M Z R Klan adından söyler. Sizleri tebrik ediyoruz. Doğum günü kutlu olsun Cihan abi.
Eyvallah kardeşim. Daha önce bu çocuk müzik yapmıştı böyle yine aynı, hatırlıyorum.
Doğum günün kutlu olsun nice önce.
Kronos. Eyvallah.
Doğum günün kutlu olsun Cihan abi. Yeni yaşının sana sağlık ve huzur getireceği dileğiyle seviliyorsun.
Eyvallah Mamba. Bu arada hiçbirini tanımıyorum.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın, nice mutlu senelere.
Spike sağ ol.
Cihan abi iyi ki doğdun abim.
Bunlar M Z R klanındaymış arkadaşlar. Era çok sağ ol dostum.
Cihan abi doğum günün kutlu olsun.
Morphin.
Azerbaycan'dan selamlar.
Azerbaycan selam kanka.
Cihan abi. İyi ki doğdun Cihan abi.
Kral. Bitti mi lan? Ne çabuk lan? Oğlum falan bitti ya.
O yüzden.
Ya bu kadar. Ya olsun kanka. Onlar düşünmesi yeter bana. Adamsınız kanka. Çok sağ olun ya. Eyvallah.